Şarköy elli dokuz.
Şarköy elli dokuz. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Hasan Demir tanıyor musun abi?
Tanışacağız, az kaldı.
Beyefendi sizin kanal değil miydi o?
Yakında. Süreç kanalı. Panama'ya geçince.
Şarkı elli dokuzu izlemeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın.
Şarköy elli dokuz.
Şarköy elli dokuz. Bizi takip etmeye devam edin.
Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Evet, Marmara üç. Şimdi S S K sahiline doğru bir iniş yapalım. Az önceki videomda ya da bir önceki videomda bahsetmiştim. A yüz bir market. dört kat arkadaki de bitmiş. Araya yapılacak bir şey belli değil ama yapılırsa da gelip geçerken çekeriz. Denizde dalga var. Ona rağmen vatandaş çeyizini toplayıp denize gidiyor. Merhaba, merhaba. Herhalde tanıdı bizi. El sallıyor. Takipçilerimizin e, çoğunu ben tanımıyorum. Yani üç beş arada sırada karşılaşıp konuştuğumuz, sohbet ettiğimiz kişilerle e, birazcık tanışıklığımız oluyor. Televizyonunuzu açtığınız zaman e, benim videolarımı izlerken ben sizin evlerinize konuk oluyorum, misafir oluyorum. Ben sizin evinizden birisi gibi oluyorum. Yani sizler bana çok samimi davranıyorsunuz, sıcak davranıyorsunuz. Ee, onun için de çok ayrıca teşekkür ediyorum sizlere. Bu beni mutlu ediyor. Bunun e, sebebi o yani. Ben sizlerin evine, evinizde misafirim. Ve videoları izlerken benim konuşma tarzım, ses tonum, üslubum, işte biraz esprili tavrım falan hepsine aşinasınız. Yani beni öyle bir iyi tanıyorsunuz ki konuşmalarımdan olsun, şeyimden olsun, nasıl bir karakterde <laughs> olduğumu falan bazen karşılaşınca benim yaptığım arada videolarda e, ufak tefek esprilere bile bana geri dönüş yapılıyor. Evet. Buraya gelmişken aşırı rüzgar var bu arada. Burada Veys'in şubesini temsil eden Cenk arkadaşımıza merhaba diyelim.
Tabii bu saatlerde bir yoğunluk olmadığı için. Vay paşam! Ne yapıyorsun sen burada be?
Hasan abi.
Na- Sağ ol paşam.
Nasılsın abi?
Nasıl geçti bayram?
İyi geçti abi. Şimdi bir abi paket söyledi. Markete kadar gitmiş, onu hazırlıyorum.
Tamam.
Sen nasılsın abi?
Allah şükür işte biz de sezonu bitirdik. Sezon derken bayramı geçirdik.
Sezon haftaya başlar abi.
Ee, biraz kendimize zaman ayıralım.
Aynen abi.
Bundan sonrası artık önümüzdeki günlerde.
Selamlar abi.
Hadi görüşürüz. Kolay gelsin sana. Evet, biraz Cenk'le haşır neşir olduk. Rüzgar çok yoğun ya. Rüzgar çok yoğun. Rüzgar yoğun olduğu zaman ne bisiklet turu keyif veriyor, ne deniz, ne de başka bir şey. Rüzgar olmayacak. Çok güzel olur. Şimdi bu akşam üzeri saat on sekizde bisiklet turu yapacağız. İğde Bağlar'a çıkacağız. Cumartesi günü düşüncemiz sabah erken saatlerde Uçumadere köyüne gitmek. Orada maraton koşusu varmış galiba. Ultra maraton mu? Bir maraton işte. Ee, bayağı bir kapsamlı maratonmuş. Bizim grubumuzdan da üç beş arkadaş koşacakmış. Onlara destek vermek için gideceğiz. Pazar günü yine bir tur yapacağız. O turumuzda efendime söyleyeyim Mürefte'den Yahyaköy'e çıkacağız. Oradan Yörgüç güzel bir tur olacak. Biraz yorulacağız ama artık zamanı. Yaz sezonu açıldı. Birçok arkadaşımız artık geldi. Gelmeyenler de var ama en azından gelen arkadaşlarla keyifli bisiklet turları yapmaya başlayalım. Evet, S S K birdeyiz. Bayağıdır buralara gelmiyordum ha.
Fırsat bulamıyorum ya açıkçası. Fırsat bulamıyorum. Elimizde çok fazla fırsat geçmiyor. Çalışmaya başladığımız zaman Veis dondurmada fırsat pek elimize geçmeyecek. Allah'tan dörtte gittim bayram boyunca. Gece ikiye kadar durdum. E, dörde kadar işte uyku, dinlenmek vesaire zamanımızı o şekilde değerlendirdik. Evet. Burada güneşlenen, denize giren birkaç kişi görüyorum. Şu tarafa doğru gidelim olmazsa. Şurada biraz denize girebiliriz belki. Güneşlenenler de var, girenler de var ara ara görülüyor. Şurası geniş bir alan. Şurada olmazsa girebilirim. Kimse yok burada. Zaten ben iki yerde denize giriyorum. Bilenler biliyor. Ya burada giriyorum ya da Kovalık tarafında gittiğim yer var biliyorsunuz oraya. Şimdi bisikletimizden inelim. Şurada bir yere bisikleti yatırayım ben. Ayakta rüzgar zaten düşürüyor. Dikenler falan da sıkıntı yaratmasın. Evet. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Ray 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 ray. Allah'ım sana çok şükür ya Rabbim ya Resulallah. Evet. S S K sahilinde deniz her zaman burayı şekillendiriyor. İşte adacık olan yerler ee, kapanıyor, açılıyor. Burası genişliyor duruma göre. Farklı farklı şeyler ortaya çıkıyor. Biraz yosun toplamış. Benim burayı tercih etmemdeki en büyük amaç, gördüğünüz gibi kumsal. Kumsaldan denize giriyorsun. Deniz ve kum. Gerçi kıyılar biraz yosun toplamış ama deniz bu sürekli yosun getiriyor. Onda yapacak bir şey yok. Durumlar bu. Evet, videomuza bir ara verelim. Bir denize gireyim ben. Ondan sonra yolumuza yine devam edeceğiz. Kısa bir ara. Reklamlardan sonra buradayız.